Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da nasıl canlı yayın yapabileceğinizi göstereceğim. Kanalımıza giriş yaptıktan sonra buradan artıya basıyoruz. Buradan canlı yayın başlatı seçiyoruz. Buradan başlığa giriyorsunuz. Buradan kitleyi seçiyorsunuz. Buradan ekran video kaydı yapacaksanız bunu açıyorsunuz. Oyun yayını yapacaksanız da buradan istediğiniz oyunu seçebilirsiniz. Burada her türlü oyun yer alıyor. Mesela PUBG Mobile seçelim. İsterseniz buradan daha sonrası için de planlayabilirsiniz. Planlı diyor burada. Buradan saati, tarihi ayarlayabilirsiniz. Tüm ayarları buradan görünürlüğü de ayarlayabilirsiniz. Herkese açık olabilir. Liste dışı da olabilir. Tüm ayarları yaptıktan sonra ileriye tıklıyoruz. Buradan da istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. Mikrofonu açıp kapatabilirsiniz. Kamerayı, canlı sohbeti açıp kapatabilirsiniz. Bu ayarlardan da kameranın büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Buradan yayını başlata tıkladığınız zaman yayınınız açılacaktır. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.